Nihat Genç, yazar Nihat Genç şu anda telefon attığımızda. Sayın Genç, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkürler, saygılar bizden. Şimdi seçim sonuçlarına ilişkin değerlendirmenizi soracağım ama önce şunu sorarak başlayayım, aslında bütün konuklarımıza da bunu yöneltiyoruz. Zira hani çok fazla sürprizi içinde barındırdığı belirtiliyor bu seçimlerin. Sizin açınızdan da öyle mi? Sizin altını çizmek istediğiniz hani seçim sonuçlarına ilişkin nokta nedir acaba?
Şimdi ben <clears throat> seçimden çok önce, bir ay önce, 2 ay önce hem internet sitesinde hem yazılarımda hem de Sayın Deniz Baykal Bey'e şahsen görüşerek AKP'nin büyük bir düşüş yaşayacağını telaffuz ettim. Çünkü Orta Anadolu'yu geziyordum, Anadolu'yu geziyordum ve Türk halkının heyecanlarından haberdar bir insanım. Ben 12 puanlık bir düşüş bekliyordum. 10 puan civarında oldu. Bu Türkiye'de okumuş insanlar, eğitim almış insanların cehalete karşı, karanlığa karşı bir zaferidir. Ve ilk defa okumuşlar bu kadar büyük bir direniş gösterdiler. Ve bu direnişleri bize nefes vermiştir, hayat vermiştir. Ben bunu büyük bir zafer olarak görüyorum. Karadeniz'in ve Akdeniz'in tümü neredeyse el değiştirmiştir. Bir iki istisna. El değiştirmeyenler de 4.000, 5.000, 2.000 oyla mesela Trabzon'da, mesela Rize'de, Rize gibi yerde dahi 4-5 bin oyla kalmıştır. Bu yüzden bu seçimlerin ben önümüzdeki yüzyılda Türk siyasetinin belirlenmesi açısından çok önemli görüyorum. Biz kara cehalet, yobazlığı kullanan, hırsızlığı, kalleşliği kullanan bir partinin Türkiye'yi egemen olacağı düşüncesini bunların sindirme politikalarıyla yavaş yavaş kanıksamaya başlamıştık. Ama gördük ki hayır, halkımız diye bir şey var. Halkımız, okumuş insanlar ortaya çıktılar ve bize büyük bir müjde verdiler. Dediler ki yalnız değilsiniz. Sizi tutukluyorlar. Onu görüyoruz. Sizi haksız yere, hukuksuz yere içeri atıyorlar. Bunları görüyoruz. Olup biten her şeyden haberiniz. Ayakta durun, dimdik durun, biz yanındayız. Biz bu mesajımızı aldık. Ve ciddi bir şekilde AKP toparlamıştır. Ve bundan sonra da bu ilerleyecek ve samimi söylüyorum, 50 yıldır gelen sağ zihniyetin 50 yıldır gelen böyle dini kullanan, Kur'an'ı kullanan, Müslümanlığı kullanan, yolsuzluklar, hırsızlıklar içindeki dönemi ilk defa bir karanlık yırtılmıştır. Bu çok değerli bir şeydir. Hepimiz için değerli bir şeydir. Ben Ulusal TV'ye konuşmaya geldiğimin ertesi günü Ulusal TV polisle basıldı. Kanal Bize gittim, polisle basıldı. ART'ye gittiğimin günü polisle basıldı. Bütün bunları bu halk görüyor, biliyor.
Eyvah ya.
Ve bütün bunların da neticesidir bu. Ve bu yüzden şimdiye kadar hep böyle seçimlerden karamsar çıkan, yılgın çıkan bizler için ben çok değerli bir seçim olarak görüyorum.
Ve tam anlamıyla bir zafer görüyorum bunu. Çünkü bu halkımız ücretle yaşayan bir halk. Karşıdaki gibi cemaat imkanlarını kullanmıyor. Bugün bir cemaat yüz binlerce insanı hazır kıta olarak ideolojik yurtlarında besliyor ve seçimde bilgisayarlarına ve sokaklara sürüyor. Milyar dolarları var. Kaç tane televizyon CHP'ye karşı mücadele etti? NTV'si, Habertürk'ü, aklınıza gelen bütün televizyonlar %48 gibi manipüle ettiler hayatı, seçimleri.
Seçimleri.
Bütün bunlara rağmen oyundan başka bir şey olmayan, ücretle yaşayan insanlar kalktı ve direnin dedi, ayağa kalkın dedi. Ve neredeyse karanlık içinde boğulacaktık. Neredeyse bir korku imparatorluğuna doğru gidiyorduk ve halkımız bizi ayağa kaldırdı. O yüzden bu halkın çocuğu olduğumuz için bir defa daha gurur duyalım. Ben bu seçimleri hepimiz için bir nefes görüyorum, bir can. Hepimize bir şey gelmiştir, dirilik gelmiştir. Bize halk şunu söyledi. Bu karanlığı boğabilirsiniz. Bu cehaleti bu ülkeden kovabilirsiniz. Biz bu seçimde aldığımız mesaj budur.
Evet. Sayın Genç, çok teşekkür ediyorum. Görüşlerinizi bizimle paylaştınız. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Gazeteci yazar Nihat Genç de görüşlerini aktardı. Tabii aslında son derece hani iyimser ve moral verici bir konuşmaydı. Sayın Genç'e bir kez daha teşekkür ederim.